29 Aralık Çarşamba, Yeni Çağ Gazetesi. Evren Devrim Zelyut. Dolarda 16,80 tehlikesi. Bu köşede iktisadi sorunları anlatmak ve sadece onun bir parçası olmak istemiyoruz. Zira bu gök kubbe yıkılırsa biz altında kalmayız diye bir düşüncemiz yok. O zaman bize de sorunu anlatıp Hazine ve Maliye Bakanlığı'nı ikaz edip üstüne bir de çözümü ortaya koymak yakışır. Bakınız, kur 18'den 11'e düştü. Peki düştüğü yerde kalacak mı? Bu sorunun cevabı nasıl düştüğüyle ilgili. Hükümet vatandaş döviz sattı diyor. Uzmanlar hayır, kamu döviz sattı diyor. Hükümet doğru diyor diyelim. Yani vatandaş hükümetin ürünlerine güvendi ve dolar bozduruyor olsun. Bu durumda liraya geçiyor demektir. Peki o zaman önümüzdeki dönemde kurun artmaması gerek ki hazine kur farkını ödemek için yüke girmesin. Enflasyon da artmasın ki vatandaş kur sabit kalsa bile lirada %17 faiz alıp zarar etmesin. Peki enflasyonun artmayacağının garantisi var mı? Bu garanti yok. Çünkü kur artışını doğuran mekanizma hem bizim enflasyonumuzun artması hem de FED faiz politikasına bağlı olarak şekilleniyor. Bunlara ek olarak ben size kurun enflasyona bağlı olarak yükseleceğini söylersem ne dersiniz? Geçtiğimiz gün enflasyonun nereye gideceğini gösteren önemli bir veri açıklandı. Perşembenin gelişi çarşambadan belli oldu. Türk İş'in Aralık ayı açlık ve yoksulluk araştırmasına göre Ankara'da yaşayan 4 kişilik bir ailenin gıda için yapması gereken asgari harcama tutarı bir önceki aya göre rekor bir artışla %25.75 oranında gerçekleşti. Türkiye'de gıda fiyatlarındaki artış sanayiyle birlikte enflasyonun ana nedenlerinden. Bu anormal artışlar neden oluşuyor? Ne yazık ki AKP'nin dışa bağlı ekonomisi içeride çiftçinin üretim yapmasını engelledi. Dolar bolken Türk köylüsü pahalıya üretiyor diye ezildi, hor görüldü. Buğdaya ne gerek var, Rusya'dan alırız. Samanı Bulgaristan'dan, mercimek ve nohutu dahi Kanada'dan alırız dedik. Dolar bolken, ucuzken bu iş başımıza dert olmadı. Ama kur yukarı gittikçe ithalat maliyetleri fiyatlara yansıdı. İş sadece tarımla da bitmiyor. Dönüp sanayiye baktığımızda da aynı tabloyu görüyoruz. İğneden ipliğe ne üretilecekse Çin ve Almanya'dan gelen yarı mamullere bağlı. Bu bağ kur 11 olsa bile üretici fiyatlarında %55 gibi yüksek bir rakamı karşımıza sabit bırakıyor. Sanayide karşımıza fiyat artışları oluşturan tablonun devam edeceğini imalat sanayi kapasite kullanım oranı rakamından da anlıyoruz. Merkez Bankası raporuna göre imalat sanayi genelinde kapasite kullanım oranı bir önceki aya göre 0.6 puan artarak %78.7 seviyesinde gerçekleşmiştir.
Ekonomide kapasite kullanım oranı %80'lere yaklaşıyorsa bu aşırı kapasite demektir ve ek yatırımlar yapılmazsa ekonomide enflasyonist baskıların olacağını gösterir. Ancak bu noktada Türk sanayisi bu ek yatırımları yapamaz. Bankaların %30-35 civarındaki kredi faizleriyle yatırım nasıl yapılır? O zaman arza bağlı fiyat artışlarının gıda ile birleşerek Türkiye'de enflasyon seviyesini 2022 yılının ilk çeyreğinde %40 civarına çekeceğini söyleyebiliriz. Kurun son düşüşünün enflasyonun %60-70 olmasını engellediğini, ancak fiyatlar genel seviyesinin önümüzdeki dönemde de vatandaşı rahatsız edecek düzeyde kalacağını öngörüyoruz. Özetlersek, %40 enflasyon varsayımımız tarımdaki üretim gücünün azalması ve karşılığında artan nüfus nedeniyle talebin artışı, sanayide dışa bağın sürmesi ve arz artışlarının kısa vadede gerçekleşmeyeceği çıkarımlarına bağlıdır. Bu veriler ışığında yıl sonunu 12 olarak kapatacak kurun ileri tarihli enflasyon kur hesabına göre %40 enflasyon rakamında lirada yaşanacak olası kaybı 4,8 lira olacaktır. Kursa 12 artı 4,8 eşittir 16,80 rakamına ulaşabilir. Bu durumsa tam bir kısır döngü yaratarak daha büyük enflasyon rakamlarını getirecek ve lirada kayıpların artarak devam etmesini sağlayacaktır. Çözüm nedir? Çözümü maddeler halinde şöyle sıralayabiliriz. Ekonomi yönetimine azalan güveni ve bozulan algıyı düzeltmek için TÜİK ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası verilerinin piyasa gerçeklerine yakın olması sağlanmalıdır. Başta Erdoğan olmak üzere AKP yönetimi siyasi bir uzlaşı dili geliştirerek ülkede artmış tansiyonu düşürmelidir. Ülkenin demokratik çizgiden uzaklaştığına dair yapılan yorumları boşa çıkarmak için dış yatırımcı güvenini sağlamak adına geçtiğimiz günlerde iktisadi görüşlerini açıklayan kişilere karşı açılan soruşturmalardan vazgeçilmesi gereklidir. Polis devletini çağrıştıracak ya da soruşturmalar, cezalar, karşılıklı misillemeler gibi zora dayalı yöntemlerin çıkmaz sokak olduğu, bozulmuş güveni daha da bozacağı akıllardan çıkarılmamalıdır. Türk tarımı ve sanayisi için yeni bir model belirlemek, ithalatçı sistemden kurtulmak için en az 1500 delegeyle İzmir'de bir kongre düzenlenmelidir. Küçük büyük bütün partiler, dernekler ve odalar çağrılarak çalışma gruplarıyla Türkiye'nin yeni ekonomik anayasası yazılmalıdır. Yeni ekonomik anayasaya tüm partiler imza koyarak ulusal iktisadi plan olarak iktidar değişse bile devam ettirileceğine dair garanti verilmelidir. Anılan önlemler alınırsa kurun kalıcı olarak düşeceğini, ancak alınmazsa 2022 ilk çeyreği sonrası 17'ye yaklaşacağını değerlendiriyoruz.